Wow!
Ne yapıyorsun anneciğim? Bebeğine mi giydirelim? Bebeğine mi giydirelim bunu? Tamam. Hadi giydirelim. Bebeğini öp, öp ama bebeğini. Ay, ağlamış ağlamış. Pış pış yapalım bebeğine. Pış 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 pış. Evet, giydirelim, hadi getir. Şöyle koyalım. Ver anneciğim, ver. Heh, bu biraz büyük sanki. Kollarını geçirelim. Hı.
Ne oyun?
Dur bekle, şu kolunu da geçirelim de şurayı. Şu kolunu da geçirelim.
Bebe.
Hı. Şunu giysin. Ama burayı geri çıkarmışsın. Hı.
Bebe oyun.
Hı. Uyudun mu bebeği?
Bebe ne?
Bebek uyuyor der misin bir tane? Bera pış pış yap, pış pış. Pış pış yap Bera, uyanmasın. Hadi bebeğini yatağına yatıralım.
Hı?
Yatağına yatıralım da uyusun.
Anne bebeği uyuyor mu?
Yatıralım bebeği, yatıralım. Pış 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 pış. Pış pış pış. Yap pış pış yap da uyusun bebeği. Aa, neden aldın bebeği?
Bebeğim mi?
Uyandı mı?
Hı.
Aa, hop hop yap o zaman bebeğine. Hop hop hop. Evet. Ay. <laughs>
Anne bebeği.
Ne oldu bebeğe?
Bebe.
Ay ne oldu? Hadi getir bebeğini motora bindirelim. Evet. Evet. Hadi sür bebeğini. Heh. Evet evet. Oh, düştü. Düştü bebeğin. Çabuk al, çabuk, ağlıyor ağlıyor. Çabuk al, çabuk, pış pış yap, ağlıyor. Öp de geçsin, öp de geçsin. Ay evet evet, öp öp. Evet anne. Al anneciğim, al bebeğini. Ha. Ne oldu?
Bebe.
Ağlıyor mu? Öp de geçsin, hadi öp. Pış pış yap da ağlamasın. Evet, motoruna bindirelim de sürelim bebeği. Hı, gene düştü. <laughs> Çabuk al, çabuk.
Ay gene düştü bebeğin ama. Al anneciğim, al bebeğini al. Hadi öp de ağlamasın, öp. Ay Bera, düşürme tamam mı?
Oy.
Heh, evet. Ay şuradan geçebilirsin.
De.
Bebeğini mi gezdiriyorsun?
De. De.
<laughs> Ay ben göndereyim bebeğini. Bir. Evet. Hop. Hop. Ay düştü. Çabuk al çabuk. Çabuk çabuk. Ne oldu ne oldu? Öp de geçsin, ağlıyor ağlıyor. Evet evet evet. <laughs> Yap. Görüşürüz. <laughs>